Evet sevgili seyirciler, bu haftada gayrimenkulde çok konutla ilgili konuşmayacağız. Bu hafta konumuz tiny house'lar. Biliyorsunuz son zamanlarda ülkemizde birçok bölgede yaygın bir şekilde tiny house projeleri, hatta karavan projeleri, karavan parklar, buna benzer birçok projeler çoğaldı. Fakat normal şartlarda bir tiny house projesini yapabilmek için bir arsayı, arsa dediğim imarlı olmayabiliyordu. Bu bir tarla da olabiliyordu. Bağ bahçe niteliği de taşıyabiliyordu. Böyle bir yeri alıp üzerinde parselizasyonunu yaparak, peyzajını yaparak, tiny house'lar koyularak bunlar bir şekilde kişilere, şahıslara, kooperatif kurularak satılabiliyordu. Ancak devletimiz bu konuda bir takım yaptırımlar getirdi. Şimdi son zamanlarda bana bu konuyla da ilgili çok soru geliyor. Soruyorlar, artık tiny house alıp istediğimiz yere koyamayacak mıyız? Tabii ki kendinizin bir arsası vardır 500 metrekare. Üzerine bir tiny house koyabilirsiniz. Bunu ticari bir amaç gütmediğiniz için bu bir sorun olmayacaktır. Ama büyük bir arsayı alarak, yani 10 dönüm 20 dönüm bir arsayı alarak bir proje yapmak istediğinizde artık devletin, belediyelerin bu konuda sizden istediği prosedürler var. Yani ekoturizm ruhsatı almanız gerekiyor. Ekoturizm ruhsatı almak için de o arsada aslında oluşması gereken, olması gereken bir takım şartlar var. Bunların içinde işte arsanızın yola cephesi olması gerekiyor. Alanın üzerinde su sondajı ve buna benzer bazı şeyleri bu ruhsatı almadan hiçbir şekilde yapmamanız gerekiyor. Bu ruhsatı aldınız, ekoturizm ruhsatını. Üzerine en az 5, en fazla da 49 tane tiny house yerleştirebiliyorsunuz. Yani tiny house projeleri bence böyle olması belki bilinçsizce çoğalmasından, bilinçsizce bir şeyler yapılmasından daha iyi oldu diye düşünüyorum. Tiny House projelerinin satışlarına talebi sormuşlar bana bu hafta. Tiny House satışlarına talep her zaman olduğu gibi fazlasıyla devam ediyor. Çünkü insanlar pandemi, deprem gibi bir süreçler yaşadığı için Tiny House'ların da doğa içinde olduğunu düşünürsek, pandemi sürecinde de insanların ne kadar doğadan uzaklaştığını anladıkları, kendileriyle yüzleştikleri bir dönem olduğunu düşünürsek, evet, şimdi insanlar minimalize bir yaşam seçerek tiny house projelerine, bungalov projelerine, bu tip projelere daha fazla talep içerisindeler. Haklı da bir talep. Artık evlerde o beton yığınlarının içinde olmak Anlıyorum, herkesi çok yoruyor. Ben de doğanın içinde bir karavanda, bir tiny house'da, bungalovda olmayı hayal ediyorum. O yüzden de bu tip projelere talepler her zaman var ve olmaya da devam edecek diyorum. Bu haftada Filiz Karataş'ta bu cumartesi programının sonuna geldik. Keyifli konuklarım, keyifli sohbetler vardı. Yine sizlerden ayrılmak çok zor olacak ama haftaya aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.